Saygıdeğer milletvekillerim, çok kıymetli Yıldırım Kaymakamımız, değerli AK Parti Bursa İl Başkanım, AK Parti Yıldırım İlçe Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi Yıldırım İlçe Başkanımız, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli Büyükşehir Grup Sözcüleri, devlet kurumlarımızın kıymetli bölge müdürleri, il müdürleri, ilçe müdürleri, kıymetli çalışma arkadaşlarım, Bursa basınımızın değerli temsilcileri, öncelikle hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyor. Değerlendirme toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Uludağ'ın eteklerinde kurulmuş, vadilerle bezenmiş bir kent olarak tanımladığımız Yıldırım ilçemizde Emir Sultan'ın manevi şahsiyetini, Çelebi Mehmet Han'ın ferasetini ve Yıldırım Beyazıt'ın cesaretini rehber edinerek 6 yıl önce yola çıkmıştık. Yola çıkarken sensiz olmaz Yıldırım demiştik. Çünkü biz birlik ve beraberliği işin besmelesi kabul etmiş, genciyle, çocuğuyla, kadınıyla, yaşlısıyla bir ve beraber olmayı önemsemiştik. Hakeza tüm paydaşlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, devlet iradesiyle, siyasetiyle birlikte de bir ve beraber olmanın önemine vurgu yapmıştık. Hamdolsun bu birlik ve beraberliğin bereketini gördük ve bugün gönül rahatlığıyla ne varsa Yıldırım'da var diyebiliyoruz. Ne var? Sensiz olmaz Yıldırım diyerek çıktığımız bu yolda bugün gönül rahatlığıyla Yıldırım sizinle güzel diyebiliyoruz. Bizlere verdiğiniz destek için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu misyonla aldığımız göreve öncelikle birlik ve beraberliğimizin bir yansıması olarak sizin için buradayız dedik. Hemşehrilerimizi her bir noktada dinlemeye gayret ettik. İletişim merkezimizle 7/24 kesintisiz hizmet verdik. Esnaf ziyaretlerimizle, mahalle toplantılarımızla, bölge toplantılarımızla, konu bazlı toplantılarımızla, sokaklarımızda birebir yaptığımız hane ziyaretlerimizle beraber kendi yol haritamızı oluşturduk. Biz kendi hayalimizi değil, hemşehrilerimizin hayalini gerçekleştirmek için burada olduğumuzun farkındalığı ve bilinciyle hareket ettik. Yıldırım ilçemizin en öncelikli gündemi imar ve kentleşme konuları.
Bursa kadim bir kent, Yıldırım kadim bir kent. Cumalı Kızı'yla, Emin Sultanı'yla, Yıldırım Külliyesi'yle kadim bir kent. Ancak 70'li 80'li yıllarda sanayi sektörünün Bursa'da gelişmesiyle birlikte de hızlı nüfusu artan, bununla beraber kontrolsüz bir yapılaşmayla karşılaşmış bir şehir. Biz de bu noktada çok köklü çözümler, hem uzun vadeli çözümler hem de kısa vadede kendini gösteren, yaklaşımımızın doğruluğunu gösteren çözümlerle hemşehrilerimizin karşısına çıktık. Yıldırım ilçemiz yüz ölçümüyle Bursa'nın sadece %1'i, nüfusuyla ise Bursa'nın %21'inden daha fazla nüfusunu içinde barındıran bir ilçe. Bursa'nın en yoğun ilçesi, ikinci büyük ilçesi. Metrekareye düşen insan sayısı açısından baktığımızda 1 kilometre kareye Osman Gazi'de 1200 kişi düşerken Yıldırım'da yaklaşık 6000 kişi düşmekte. Bu yoğunluk bizim sosyal yaşam alanları oluşturmamızı da bir hayli aslında zorluyor. Ama hamdolsun tüm bunlara rağmen geçtiğimiz dönem içerisinde söz verdiğimizden çok daha fazlasını hemşehrilerimizin istifadesine sunduk. 70'li 80'li yıllardan, 86'dan bu tarafa gelen imar problemleri olan bölgelerimiz vardı. Bu bölgeleri ele aldık. Yıldırım'ın sadece bu bahsettiğim %1'lik yüz ölçümünün de sadece %30'u imarlı alan. Diğer kısımları sit bölgeleri veya büyük ova koruma alanı. Dolayısıyla bu kadar küçük bir alanda bu çalışmaları yapıyoruz. Bizden önce başlayan planlama süreçleri vardı. Bunları tamamladık. 660 hektarlık 6 milyon 600 bin metrekarelik bir alanda imar planı çalışmalarını tamamladık. Ve burada imar uygulama, mülkiyet sahiplerinin problemlerini çözmeye gayret ettik. Bu sadece bir bölgede değil, Ankara yolunun altında değil, Ankara yolunun üzerinde de benzer problemler vardı. Bunları hamdolsun bir kuyumcu titizliğiyle çözümledik. Hatta şu anda Hacivat, Çınarönü ağırlıklı olan bölgede yaptığımız imar uygulamasını 3. defa askıya çıktık. Kentsel dönüşümde çünkü pratik çözümler üretiyoruz. Sizin bu verdiğiniz mülkiyetlerle biz kentsel dönüşümle birlikte bu alternatif güzergahları Yıldırım Belediyesi olarak biz açalım. Siz de altyapısını ve asfaltını yapın. Yıldırım'da, kentin doğusunda trafik problemini birlikte çözelim diye bir teklif götürdük. İnşallah kabul görür. Biz de hızlı bir şekilde buralarda hem dönüşüm yapmış oluruz, hem ulaşım problemlerini de çözmüş oluruz diye güzel bir teklifle gittim. İnşallah kabul görür ve birlikte Bu Yıldırım'ın, kentin doğusunun trafik problemini çözmüş oluruz. Bursa'da asfalt tesisi, üretim tesisi olan tek belediye ve biz bu kaynağı da tüm belediyelerimizle ortak kullandık geçtiğimiz dönemde. Bu dönemde yine anlayışla kamu kurumlarımızın çok daha düşük maliyetlerle bunu elde etmesini önemsiyoruz. Yine paylaşmaya da davet ediyoruz. Kazan kazan formülüyle de bunu gerçekleştirdik. Hamdolsun sadece planlar yapmadık, yollar açmadık. Yollarımızın da güzelleşmesinde, çevresinin güzelleşmesinde önemli işler gerçekleştirdik.